10. sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine sayfa 256 ve 257'deki alıştırmalarla devam ediyoruz. Bu alıştırmalarımızda fark ettiyseniz paralel kenarla ilgili sorularımız olacak. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerin başına yer alan yay ayraca ifade doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. A şıkkı paralel kenarda köşegenler dik kesişir. Yanlış arkadaşlar. Çünkü bir paralel kenar çizerseniz köşegenlerin dik olmadığını nasıl gösterebiliriz? Şu şekilde köşegenleri çizdik. Zaten paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar. Ne demek istiyoruz? Yani şu uzunluklar birbirine eşit, şu ikisi de birbirine eşit. Eğer bunlar dik olsaydı bu taraftaki Pisagor ile şu üçgendeki Pisagor'un birbirine eşit olması lazım. O zaman paralel kenarın dört kenarının da eşit olduğunu gösterir. Yani ifademiz onun için yanlış oluyor. Dört kenar birbirine eşit değildir paralel kenarda. Sadece karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Şimdi ilk ifademize yanlış dedik. İkinci ifademize bakalım. İkinci ifadede paralel kenarın köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bu da yanlış. Biri uzun köşegen, biri kısa köşegen olduğu için buna Y dedik. C şıkkı paralel kenarda komşu açılar bütünlerdir. Ne demek istiyor komşu açılar olarak? A açısı dedik. Şuraya B açısı dedik. A ile B komşu mu? Komşu. Yani A artı B bütünler. Yani 180 derece demek istiyor. Evet, doğru bir ifade, buna D dedik. Zaten karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için diğer açılara da A ve B'yi yazabiliriz. Ç, paralel kenarın köşegenleri birbirini ortalar. Onu az önce söyledik zaten. Buna doğru diyoruz. Onu şöyle de anlatabiliriz. Bakın şöyle bir kelebek görüyoruz. Bu kelebekte karşılıklı kenar uzunlukları paralel kenarda birbirine eşitti. Dolayısıyla burada eş üçgenler var. Eş üçgenlerin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir karşılıklı olarak. Dolayısıyla köşegenler birbirini ortalar diyebiliriz. Yani doğru dedik. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Yandaki ABCD paralel kenarında ABE noktaları doğrusal. Açılarımız vermiş 3 alfa artı 10 ve alfa artı 10 olduğuna göre açılarımız alfa kaç derecedir? Şimdi az önce söyledik, karşılıklı açılar birbirine eşittir. O zaman bu açımıza da 3 alfa artı 10 yazıyoruz. Yani karşıdaki açının aynısını yazıyoruz. Şimdi burada bir doğru açımız var. Doğru açının ölçüsü 180 dereceydi. Toplayalım. 3 alfa artı 10 artı alfa artı 10 eşittir 180 derece. Şimdi 10, 10, 20 yaptı. Bu 20'yi karşıya gönderin, 180'den çıkarın. 4 alfa eşittir 160. Her iki tarafı 4'e böldük. Bu arkadaşımızı 40 derece olarak buluyoruz.
İlk sorumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Pardon, ikinci sorumuz bu şekildeydi. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda yandaki ABCD paralel kenarında noktaları doğrusaldır. DC EB'ye eşitmiş. AD CE eşitmiş. 111 dereceyi vermiş ve alfayı vermiş. Alfa kaç derecedir diye bize soruyor. Alfanın olduğu açıyı görüyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar karşılıklı kenarlar biliyorsunuz birbirine eşitti. O zaman ne diyoruz? Kenar uzunluğumuz AD, karşısı BC'ye eşit. Bu da CE'ye eşit olarak verilmiş zaten. Şimdi bu üç kenar birbirine eşit. Dolayısıyla ikizkenar bir üçgen oldu. Alfa alfa dedik. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verdiği için 2 alfa olarak yazdık bu tarafa. Sonra karşılıklı açılar birbirine eşitti. Onu da söylemiştik. O zaman buraya da ne yazalım? 111 derece yazalım. Bir de bir eşitlik daha göreceksiniz burada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şunu demek istiyoruz. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Karşılıklı açılar da birbirine eşit. Şimdi şu maviyle gösterdiğim kenar uzunlukları birbirine eşittir. Üçü de. Dolayısıyla biz buradan bir şey daha yakalamış olduk. Bakın şurada bir ikizkenar üçgen oldu. Alfa, şu A açısının bu tarafına da alfa diyoruz. Sonra bu gördüğümüz üçgenin 3 açısını da biliyorum. Toplamlarını 180'e eşitleyelim. Bakın alfa alfa 3 alfa. Artı 111 eşittir 180. 111'i karşıya şutladık. 180'den çıkardık. Buradan ne kaldı? 69 derece. 69'u da 3'e böldük. Alfa açımız 23 derece olarak bulundu. İlerliyoruz. Geldik dördüncü soruya. Şimdi burada ABCD para kenarında açıortayları vermiş. 5 birim ve 3 birim olarak kenar uzunluklarını veriyor. Bu paralel kenarın çevre uzunluğu kaç santimetredir diye bize soruluyor. Şimdi paralel kenarda unutmayalım arkadaşlar. Mutlaka Z kuralını kullanın. Peki Z kuralını nereden göreceksiniz? Şöyle. Bakın şöyle bir Z kuralı görüyoruz. Değil mi? O zaman ne yapacaksınız? Bu açımız A, A dersek Z kuralından buraya da A dedik. Peki bir Z kuralı daha var mı? O da var. Şöyle.
Bakın şöyle bir Z kuralımız daha var. Onu da kullanalım. O zaman buralara BB dersem Z kuralından B dedim. Şimdi bir ikizkenar üçgen yakaladık. Aslında iki tane ikizkenar üçgen var burada. Bir tanesi şu EC ile BC'nin eşit olduğunu görüyoruz. Çünkü açılarımız BB. Dolayısıyla burası 8. Hemen bu tarafa da 8 yazarız. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için DA'ya da 8 yazabilirim. Sonra arkadaşlar yine bir ikizkenar üçgen yakalıyorsunuz. Bakın şöyle. DA ile DF de birbirine eşit. Dolayısıyla DF de 8 olacağı için şuraya da 3 yazıyoruz. DE'ye 3 yazıyoruz. Şimdi bizim DC kenarımız ne oldu ona bakın. 8 buradan, 3 buradan 11 oldu. O zaman AB kenarı da 11 birim olacak. Şimdi bu paralel kenarımızın karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bir tane 11, 11'imiz var. 2 tane 11'imiz var. 2 tane de 8'imiz var. O zaman 2 kere 11, 22. 2 kere 8, 16 topladınız. 38 birim olacak bu paralel kenarın çevresi. Ve 5. soruyla devam ediyoruz. Yandaki ABCD paralel kenarında açıortayı vermiş 8 ve 5 birim olarak göstermiş şekil üzerinde x kaç birimdir? Yine Z kuralı var. Bakın açıortay varsa mutlaka Z kuralı kullanıyoruz. Dikkat ettiyseniz. Hemen kullanalım. Nasıl kullanacaksınız? Hemen göstereyim size fosforlu kalemle. Çizdim. Şimdi o zaman nerelere? Şunlara AA dedik. Z kuralından A dedik. Bakıyoruz ikizkenar üçgen oldu. Hemen buraya da 5 yazabilirsiniz. 5, 5. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. 8, karşıda 8. Demek ki x kaçmış? 8 eksi 5'ten 3 birim diyoruz. Ve ilerliyoruz 6. soruya. Sorumuza bakalım. Güzel, hoş bir soru. Burada da arkadaşlar köşegen uzunluklarını vermiş. İki tane eşit kenarımız var. Onları göstermiş. 3'ü X ve Y'yi şekil üzerinde gösteriyor. Buna göre X çarpı Y kaçtır diyor. Şimdi burada paralel kenarda çokça Z kuralını kullanıyoruz ve çokça da kelebek benzerliğini kullanıyoruz. Nasıl kullanacağız ona bakalım. Şimdi biz şu kenar uzunluklarına AA diyelim. Karşıda o zaman 2A. Şimdi önce birinci kelebeği kullanıyorum. Şöyle. İki tane kelebeğimiz var burada. Bir tanesi bu.
Bu kelebek benzerliğinde gördüğünüz gibi aslında eş iki tane üçgen oluşuyor. Bu kelebeğin kanatları tamamen birbirine eş. Peki o zaman ne dersiniz? X eşittir y artı 3 der miyiz? Eşit. Çünkü köşegenler birbirini ortalardı. Birinci kelebeğimiz bu. Şimdi ikinci kelebeği kullanıyorum. Onu da göstereyim size. Onu da şöyle kullanıyoruz. Çiziyorum. Şu kırmızı kelebeği kullanacaksınız. Şimdi bakarsanız burada bakıyoruz. Kanatlar arasında yani kenarlar arasında 1'e 2 oran var. Ne diyebiliriz burada da o zaman? Y'nin 2 katı x artı 3'e eşit. Onu da yazalım. Y eşittir 2y eşittir daha doğrusu x artı 3. Peki biz burada bir harfi yalnız bırakalım. X yerine y artı 3 kullanalım. Çünkü yukarıda o şekilde bulduk. X yerine y artı 3 kullandım. Bir 3 daha var. Şimdi bir y'yi bu tarafa şutladık, çıkardık. Y eşittir 6 çıktı. Y'yi bulduk, çerçeveleyelim. Peki x neydi? X y artı 3'tü. Yani 6 artı 3'ten x de 9 çıkıyor. X'i de bulduk, çerçeveleyelim. Sonra x çarpı y'yi soruyordu. Bu da 9 kere 6'dan 54 diyoruz. Devam ediyoruz. Geldik 7. soruya. Şimdi burada da arkadaşlar uzunlukları vermiş, şekil üzerinde doğrusal olduğunu söylemiş. X kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi iki tane kelebek kullanacaksınız. Birinci kelebeğimizi söylüyorum şimdi. Şuraları temizleyeyim. Şimdi birinci kelebeğimiz şu. Şöyle kullanalım. Şimdi bu gösterdiğim kelebekte 2'ye 6 oran var. O zaman 1'e 3, 2 bölü 6 yani 1 bölü 3. O zaman şöyle diyebiliriz. A karşısı 3A. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar, bir daha söylüyorum, birbirine eşit olduğu için BC de 3A olacak. BP'ye 2A yazabilirsiniz. Şimdi ne yapacaksınız arkadaşlar? Temel orantı teoremi yapıyoruz. Şöyle. Bu kenar uzunlukları birbirine paralel olduğu için bununla AD birbirine paralel olduğu için köşeden toplayarak ilerliyoruz. X bölü x artı 8. Topladık bakın, x artı 8 eşittir tabanların oranı. 2A bölü 3A. Tabii ki A'lar şutlandı gitti. İçler dışlar yaptık. Buradan 3x eşittir 2x artı 16.
O zaman x eşittir 16 birim olarak bulabiliyoruz. Evet, devam ediyoruz. Geldik 8. soruya. 8. soruda yandaki ABCD dörtgeninde bulundukların kenarların orta noktalarıymış. G, H, E, P. Şimdi x artı 4, 2x eksi 1'i ve y'yi şekil üzerinde görüyoruz. Buna göre y eksi x değeri kaçtır? Hemen büyütelim şöyle. Burada da arkadaşlar tam orta noktalar olduğu için bu noktalar bizim için önemli. Bakın G, H, E ve P de orta nokta olduğu için bunlar AC'ye paraleldir. Orta nokta oldukları için. Çünkü üçgende temel orantı da şöyleydi. Karşılıklı kenarları aynı oranda bölen bir doğru parçası varsa bu doğru parçası alt tabana paraleldir. Nereden biliyorum ayrı oran? Bak 1'e 1. Şurada da 1'e 1 bölmüş. Bu taraflarda 1'e 1 gördüğünüz gibi. Şimdi peki tam ortalamış zaten. Tam ortalarsa şöyle bir durum ortaya da çıkıyordu. Bu kenar tabanın yarısıdır. Yani y eşittir x artı 4'ün 2 katıdır. Aynı y şu x eksi 1'in de 2 katıdır. O zaman y eşittir 2 çarpı x eksi 1 yazabiliriz. 2x eksi 1 düzelteyim onu. 2x eksi 1. Peki x de y eşit olduğu için bunları eşitle diyorum. Eşitleyelim. Şöyle 2'yi dağıttık. 2x artı 8. Burada da 2'yi dağıttık. 4x eksi 2. Şimdi 2x'i şuraya şutladım. 2x oldu bu taraf. Eksi 2'yi de karşıya şutladım 10. Her tarafı 2'ye böldüm. X 5 çıktı. Şimdi yukarıdaki denklemlerden birinde x yerine 5 yazalım. Şunu alıyorum. X yerine 5 veriyorum. Y eşittir 2 çarpı 9. Yani y de 18. Bunların farkını soruyordu. 18 eksi 5'ten cevap 13 birim oluyor. Evet, 8. soru da bu şekildeydi. Biraz denklem çözdük. Çok da uğraştırmadı aslında. Şimdi 9. soru, bu güzel bir soru. Bakalım yandaki ABCD para kenarında. Şimdi 120 dereceyi vermiş. 5, 6 ve 9'u şekil üzerinde görüyoruz. Buna göre x kaç derecedir, x kaç birimdir diye bize soruyor. Şimdi ne yapacaksınız ona bakalım. Şurayı temizleyelim. Temizlik iyidir. Şimdi karşılıklı açılar ne demiştik? Birbirine eşit. O zaman biz de D açısına da 120 dereceyi hemen yapıştıralım.
Karşılıklı kenarlar da eşitti. Hemen 6 dedik. 9 ise karşı da 9 olacak. 5'ten 9'dan 5 çıkardık. 4 dedik DE'yi. Şimdi burada bir üçgen görüyoruz. Bir açımız var. İki de kenarını biliyoruz. Üçüncü kenarı soruyor. Eğer kosinüs teoremini biliyorsanız yapabilirsiniz. Ama kosinüs teoremini 11. sınıfta göreceksiniz. Bilmiyorsanız dik üçgen oluşturun. Yani ne yapacaksınız? Bu D'den ya bu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru uzantılar alıp dik üçgen oluşturuyoruz. Ben bu tarafa doğru yaptım. Şöyle bir dik üçgen oluşturdum. O zaman komşusunu 60 derece yazdık. 30, 60, 90 üçgeni oluştu mu? Oluştu. Şimdi büyütelim. Şimdi buradaki dik üçgende hipotenüs 4. 30'un karşısı bunun yarısıydı. Yani 2. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı 2 kök 3 yazalım. Bu dik üçgenin bir tane dik kenarı 8, öbür dik kenarı 2 kök 3. Pisagor'dan x'i bulabilirsiniz artık. Dik üçgende her zaman ne yapıyoruz? Pisagor yapıyoruz. Yapalım. X kare eşittir 8'in karesi artı 2 kök 3'ün karesi yapalım. Alalım kareleri. 64 artı 12. Buradan 66 oldu. Düzeltiyorum. 76. Yanlış toplama yaptık. Bu da 4 kere 19 olduğu için cevabımız 2 kök 19 birim diyoruz. Evet, güzel bir soruydu. Bunu da bu şekilde çözüme kavuşturduk. Geldik 10. soruya. Gelelim bakalım, buraya bakalım. Şimdi yine ABCD paralel kenarımız var. 9 ve 1 birimi görüyoruz. Burada EH, EF'nin 2 katıymış. Ne demek istiyor? Diyelim ki burası x ise EH 2x olacak. Buna göre FH kaçtır? FH yani 3x'i soruyor bize. Onu soruyor. Peki bu açılar eşit. AA dedik, BB dedik. Ne dedik? Komşu açılar bütünlerdir. Yani şunu ya demek istiyoruz. 2A artı 2B eşittir 180. İki parantezini alıp 2'ye bölerseniz A artı B'yi 90 bulacaksınız. Şimdi A, E, B üçgeninde A artı B 90 ise E açısı dik açıdır. Dik üçgende diklik varsa hangi bağıntı yapılırdı? Öklit bağıntısı. Biz de Öklit bağıntısını yapıyoruz. Öklit bağıntısını şöyle kullanıyoruz. Yüksekliğin karesi 2x'in karesi sağdaki sayı çarpı soldaki sayı, yani 9 çarpı 1. Buradan 4x kare dedik. 9. X kare eşittir 9 bölü 4, karekökünü aldık. X eşittir 3 bölü 2.
Şimdi bize FH'yi soruyor. FH de toplamda 3x. 3 çarpı 3 bölü 2 yapıyoruz. Buradan da 9 bölü 2 birim olarak buluyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, çözümlerimizi bitirdik. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.